Esnaflar için esnaf odalarıyla birlikte olmak, onlarla hasbihal etmek hem de bir Ramazan iftarını açmak için geldim. Ben katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ramazan rahmettir, Ramazan mağfirettir, Ramazan inşallah berekettir. İnşallah bu memleketin huzuru ve geleceğine de inşallah vesile olacaktır. Tabii bu şehirde en önemli noktalardan birisi, en önemli odaklardan birisi esnaf ve sanatkardır. Şehrin kalkınmasına, büyümesine, gelişmesine çok çok büyük emeğiniz var. Çok çok ciddi emeğiniz var. Bakan yardımına başladığım günden bugüne kadar sizlerle çok güzel bir diyalogumuz, çok güzel bir ilişkimiz ve arkadaşlığımız oldu. Benim bakanlığım, bunu bilin ki öncelikle Van'ın ve Van'daki tüm esnafların ve sizlerin her zaman yanınızda ve emrinizde olacak. Elimizden geldiğince sizlerin sorunlarının çözümü, sizlerle birlikte Van'ı bir noktaya taşımak için gayret göstereceğiz. Uğraşacağız hep birlikte, her birimiz bir tarafından tutacağız. Sizler her zaman için doğrudan yana oldunuz. Sizler her zaman için Allah rızası için memlekette aştan, işten ve huzurdan yana oldunuz. 15 Temmuz'da ilk tepkiyi koyan sizler oldunuz. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Siz çok iyi biliyorsunuz ki huzursuzluğun olduğu yerde, terörün olduğu yerde en büyük zararı esnaf görecek. Kepenkler kapandığı zaman, iş aş olmadığı zaman esnafın sorunu yaşayacak. Bu bilinçle sizler hareket ettiniz. Bundan dolayı biz sizlere teşekkür ediyoruz. 15 Temmuz'da da öncesinde de sonrasında da bu referandum sürecinde de ben her bir oda başkanımıza, her bir yönetim kurulu üyemize ve her esnafımıza başta birlik başkanımız olmak üzere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Van'da bu ışığı ilk sizler başlattınız. Daha mecliste 19 Şubat'ta kanun çıktığında 10 Şubat'ta buradaydık. Birlikte toplandık. 19 oda olarak Van tarihinde ilk defa hep birlikte dediniz ki bu ülkenin, bu memleketin huzuru ve geleceği için, selameti için, Allah rızası için sizlerle birlikteyiz ve Allah rızası için evet diyoruz dediniz. Ve sizin yaktığınız o ateş, o kıvılcım Van'da büyük bir sinerji yarattı. Ben bunun için de bütün esnaf odası başkanlarıma, birlik başkanlarıma, yönetim kurulu üyelerine, yönetim kurulu üyelerine ve tüm üyelerinize sonsuz teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bugünden sonra da inşallah hep birlikte. Çok iyi biliyorsunuz ki AK Parti iktidarı esnafın dostudur. AK Parti iktidarı kurulduğu günden bugüne kadar, olduğu günden bugüne kadar hep esnafa dönük olarak her türlü yardımı yaptı. Bundan sonra da yapacak. Vergi yardımlarından, vergi indirimlerinden, istihdamlardan, birçok konuda şoförler esnafına dönük olarak ÖTV yardımından tutun ki işte uzun yıllardır çözülemeyen bütün konularda çok ciddi yardımlar ve çok ciddi atılımlar yaptık. Bundan sonraki süreçte de geçmişte %60-70'de esnaf borçlanırken faizle şimdi çok cüzi faizlerle borçlanmakta ve yaklaşık 22 katrilyon esnafımıza şu anda Esnaf kefalet kooperatifleri ve Halk Bankası üzerinden kredi kullandı. Faizsiz kredileri, sıfır faizli kredileri çok ciddi ölçüde. Bizim buradaki temel amacımız AK Parti hükümeti olarak Allah rızası için bu ülkenin kalkınıp değişip dönüşümünün esnaf üzerinden olacağını, esnafın bu ülkenin orta direği olduğunu ve bu ilde de aynı olduğunu bildiğimizden her türlü katkıyı veriyoruz. Bundan sonraki süreçte de vereceğiz. Sizler de hep bizimle oldunuz. Hükümetimizde oldunuz. Hükümetimizde Allah'a hamdolsun hiçbir zaman sizi yarı yolda bırakmadı ve bırakmayacak. Bundan sonraki süreçlere inşallah hep birlikte tüm odalarımızın ve tüm üyelerimizin her türlü sorunu başımızın üzerinde elimizden gelen her türlü katkıyı vereceğiz. Her zaman için kapım bütün esnaflarımıza açıktır. Ben hiçbir zaman hiçbir önyargıyla davranmadım. Arkadaşlarım bir zaman zaman eleştirdiler. Şu dediler, bu dediler. Ben şunu söyledim. Ben burada bakan yardımcısıyım. Ülkemin tamamına hizmet edeceğim. Ama Van özelinde de Van'daki bütün odalara, bütün esnaf odalarını ve bütün esnafların sorunlarını ortaya koydukları tüm projeleri sonuna kadar destekleyeceğim. Allah'a hamdolsun. Hiç kimsenin dediğine ve eleştirisine de göz umursamadım. Beni partimin içinde de bundan dolayı şikayet ettiler. Umursamadım ve umursamıyorum. Doğrunun, şuna inanıyorum, doğrunun tek şeyi vardır. Birlik ve beraberliğimizdir. Birlik ve beraber olduğumuzda bu memleket için, huzuru için, aş için, üretim için çalıştığımızda bütün sorunların geride kalacağına inanan bir insanım. Bunun için de elimden geldiğince Van'ın temel sorunlarını Ankara'da sizlerle birlikte takip edip inşallah sizlerle birlikte çözüme kavuşturacağız. Dediğim gibi ben buradaki hizmet alanlarına şuna hiçbir zaman bakmadım. Ama milletvekili ağabeylerime de söyledim. Benim temel prensibim ve temel bir şeyim var. Van'da kimden gelirse gelsin Van için üretilen projelere ve Van'ın yatırımlarına bakacağız. Van'ı hep birlikte geleceğe taşıyacağız. Ama Van'dan da Ankara'ya gelen hangi hemşerim olursa olsun başımın üzerinde yeri var. Elimden gelen her türlü katkıyı vereceğim dedim. Van'ın Allah'a hamdolsun kendi bakanlığımız açısından bakıldığında esnaf odalarına dönük, esnafa dönük ciddi projelerimiz oldu. Bundan sonra da olacak. Van'ın kronik sorunları olan hamdolsun ki 50 yıllık hayali olan Kapıköy'ü yaptık. Allah nasip ederse Eylül, Ağustos, Eylül gibi de açacağız. 50 yılda yapılamayan bir şeydi. Van'daki gümrük idarelerinin tüm sorunlarını kaldırıyoruz. Tüm kısıtlamalarını kaldırıyoruz. Van Kapıköy ve Van Gümrük Müdürlüğü ile Kapıkule Gümrük Müdürlüğü'nün tüm yetkileri aynı olacak. Şu anda çok kısıtlamalar var. Hepsini kaldırıyoruz inşallah. Türkiye'de 6 tane bizim şeyimiz var. Laboratuvarımız var. 7.sini inşallah Van'a kuruyoruz. Uluslararası düzeyde akredite bir laboratuvar. Depolama merkezlerini kuruyoruz. Lojistik üssü inşallah başlıyoruz. Birkaç ay önce bir açıklamamız olmuştu. İnşallah diyorduk ki organize sanayinin içerisine o hattı bağlayıp lojistik yapacağız. Birçok insan çok farklı şeyler söylüyordu.
Organize sanayi yönetimi geldiğinde bunu takip edip sonuçlanacağız. Ve yatırım programı açıklandığında ilk arayıp Organize Sanayi Başkanı'na dedim ki bakınız takip ettik, sonuçlandırdık inşallah. İnşallah dedik. Yatırım programında da başlayacak. Dün itibariyle gördük. Organize Sanayi Başkanımız açıklamıştı. Her ne kadar bizimle ilgili bir şey söylemese de Allah ondan da razı olsun. Ama biz memleketimiz için yapacağız. Allah rızası için yapacağız. Bundan sonraki süreçte de hep birlikte bu memleketteki üretim noktalarını geleceğe taşımak, üretim ve istihdamı artırmak için birlikte uğraşacağız. Ben tüm bu duygu ve düşünceler içinde her birinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Önümüzdeki bayramınızı tebrik ediyorum. Bu ayın inşallah huzur, mağfiret ve bereket ülkemize ve ilimize getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Başta Birlik Başkanımız olmak üzere tüm oda başkanlarımızı ve yönetim kurulu üyelerini, denetim kurulu üyelerini ve tüm esnafları sizin şahsınızda tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Hayırlı inşallah diyorum.
Bizler de hep sizin yanınızda olacağız.
İnşallah.